Bir Allah'ın kulu ya çıkıp, arkadaş bu nedir ya? Sen müteahhitsen belli kriterlerin olmalı, kuralların olmalı, belli bir eğitimin olmalı, belli bir ahlakın olmalı senin. Elini kolunu sallayan müteahhitlik yapıyor. Bunu kaldıracağız. 2. Müteahhitler için mesleki sorumluluk sigortası getireceğiz. Ne demek mesleki sorumluluk sigorta? Hata yaptığın zaman daireyi satın alan, iş yerini satın alan dava açabilmeli ve hemen sonuçlanmalı dava. Onun parası yoksa sigorta o parayı karşılamalı. Yapı denetim elemanları var. Müteahhit binayı yapıyor. Onlar da denetiyorlar bina kurallara uygun olarak yapılıyor mu yapılmıyor mu diye. Onlar için de mesleki yeterlilik belgesi getireceğiz. Bu bağlamda yapılacak bütün yeni yapıların bir kimliği olacak. Yapı kimlik belgesi olacak. Ve bu yapı kimlik belgesi tapuya kaydı yapılacak. Ya evimizde beslediğimiz köpeğin bile kimliği var ya. İzliyorsunuz, bakıyorsunuz. Ev hayvanları ile ilgili. Bina yapıyorsunuz, izleyen yok ya. Deprem oluyor, yıkılıyor. İnsanlar hayatlarını kaybediyor. Kimse ya hangi önlemi alalım diye düşünmüyor. Kamuya hizmet veren okullar, hastaneler, AVM'ler, konser salonları, yani halkın gittiği, toplu olarak gittiği, çalıştığı, eğlendiği, gezdiği yerlerde bir sefer bunlar için deprem güvenliği sertifikası olacak. Evet, bu AVM depreme dayanıklıdır diye deprem güvenliği sertifikası olacak. Okul, özel okul, özel hastane deprem güvenliği sertifikası olacak. Olmadığı halde yapılmayacak çünkü buraya toplu olarak halk gidiyor. 7. Kızılay, AFAD, DASK gibi doğal afet sigortaları kurum, bunlar yeniden yapılandırılacak. Eski ruhlarına kavuşacak. Kızılay, Cumhuriyet'in ilk yıllarında hangi ulvi amaçlarla yola çıktıysa aynı ulvi amaçlarla yola çıkılacak. 8. Merkezi ve yerel yönetimlerle işbirliği objektif kurallara bağlanacak. Bu depremde bir acıyı daha gördük. Enkazın altında vatandaş bekliyor. Ben gideceğim, sen gidemezsin diyor. Niçin? CHP'li belediye olduğu için. Kaldı ki hiçbir CHP'li belediye ben CHP'liyim, CHP logosuyla bile ortaya çıkmadı. Deprem dolayısıyla, binalar dolayısıyla, yapılar dolayısıyla özel ihtisas mahkemelerinin kurulması lazım. Açıyorsunuz davayı 50 yıl sürüyor, 20 yıl sürüyor, 30 yıl sürüyor. Kardeşim bir an önce sonuçlanması lazım. Varsa bir haksızlık ihtisas mahkemesini kurarsınız. Yok o bilir kişi, yok bu bilir kişi, yok kardeşim. Vereceksin kararı. Zaten dediğim kurallar olduğu takdirde kimin sorumlu olduğu da gayet net çıkacak ortaya. 10.
Türk Silahlı Kuvvetleri afet sırasında neler yapacak? Bu konuda yine oturulacak, bir protokol hazırlanacak. Dünyanın bütün ülkelerinde, bütün demokrasilerinde böyle bir olayla karşılaşıldığında ilk hareket eden askerdir. İlk hareket eden. Çünkü onların eğitilmiş personeli vardır. Bunlarda asla ve asla imara açılmayacak. Asla yapılaşma olmayacak. Kuralı koyacağız ve onun takipçisi olacağız. Zor günlerde beraber olma, dirençli olma, kararlı olma ve zorlukları aşma. Göreceksiniz Türkiye bütün bunları kararlılıkla aşacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Oturumu kapatıyorum.